Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle She Dow Fight 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dur lan. Neyse. Bugün She Dow Fight 2'nin kaç bölümü lan? 14 mü? Öyle bir bölümündeyiz. Kasaptayız tabii ki de. Kasaba yeni geçtik arkadaşlar. Yeni mi geçtik? Bir korumaya alt etmişiz bile çoktan. Evet, Rıhıno mudur nedir? Nasıl okunuyorsa yorumlara yazın. Hayır, sen kuşa zarar verdin. Aşkıma yaptığının bedelini ödeyeceksin. Aşk. Kusura bakma kardeş. Ama o da hadsizlik etti yani. Ne yapabilirdim? Doğru yaptım bence arkadaşlar. Hadsizlik etmeseydi yapmazdım. Bu arada arka plan nasıl? Rıhıno. Ilgınsın ama bana sokmazsın be kardeşim. Of, çok güzel vurdu. Mükemmel vurdum. Ya arkadaşlar ben bunun anasını ağlattım. Evet, bekle sen. Evet arkadaşlar, an itibariyle Rıhıno'nun kellesini aldım. Tekrar vuruyoruz. Bu ılgın mı lan? Ilgın da bizi sökmüyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 2 dakika bir işim çıktı, gittim geldim, adam beni yenmiş ya. Peki bir kere olur. Bizde yenilgi bir kere olur arkadaşlar. Kanala tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Size ne tür oyunlar gel. Harbi ılgın lan. Ciddi misin ya? Evet, biraz fazla övünmüşüz. Yendi bizi maalesef. Evet, bu bölümde şey yapacağım o vakit. Sensei'nin öyküsüne devam edeceğiz. Sensei ne diyormuş? Hermit Prens'in savaş lordu Şahagun'un lorduna ihanet ettiğini ve onu kaçırması için kasaba önemli bir miktar ödediğini anlattı. Artık haydudu ziyaret etme zamanı. Et bakalım Sensei. Sensei'nin öyküsü 3. kısım. İçindeki yaratık ve kasap.
Ne olmuş lan buna? Kayıp çocuk döndü. Teklifimi değerlendirdiniz mi prens? Gitmemize izin vereyim ve kürenin nerede olduğunu söyleyeyim ve siz de bana altınla ödeme yapın. Adımı lekemeye nasıl cüret edersin? Seni zavallı herif, zulüm saltanatına son vermek için geri döndüm. Yani şans bu mudur? Özgürlüğünüzü satın almak ve insanlarınızı bir çılgın çeteye vermek ve size karşı çok nazik bir prens. Sessizliği sözlerinden daha büyük anlam taşır yaşlı adam. Ben kendime karşı dürüstüm. Barbar mizacımı ortama uyarlıyorum. O uyarlamıyor. Ama size tevazu göstermeyiz. Gelin çocuklar. Eziyet. Kasap acının gerçek bizi nasıl ortaya çıkardığını gösterdi. Artık özgürüm. Siz de mutluluğu bulabilirsiniz. Direnmeyin. Sensei eziyet. Sensei kızla karşı karşıyasın kardeşim. Yeneceğim mi yenileceğim mi göreceğiz. Gölge şey yapmaya benzemez bu işte. Yeneriz ya. Yeneriz aga. Daha şu an bir kere vuramadı. Ağzımı açtım şu an ağzımı. Evet, ilk daha tabii ki de Sensei'de, yani bizde. Arkadaşlar eziyeti yendiğimiz zaman bir like atarsanız sevinirim. Eziyet kolaymış. Of, bitti. Bitti bitti. Aga hadi vurma ya. Neyse vursun, bir tane de hakkıdır yani. Üf, bu savaş çok uzadı dedim ve aldım arkadaşlar. Tamamdır. Peki ikiye geçelim. Eziyeti öldürdük. Bunlar ne biçim isimler ya? Jilet ne anasını? Tıraş mı olacağım? Oyun çantaya girdi, felsefe ezikler içinde. Ben ise yalnızca bıçaklarla oynamayı severim. Benimle oynamak ister misin? Seni tıraş etmeye geldim. Peki sakalım da uzamış ha. Bir tıraş et beni burada. Sonra savaşa başlayalım. Kimsin oğlum sen? Ya hayırdır? Jilet sen, biz de testereyiz.
Evet, bu arada normal She Dow Fight 2 değil bu arkadaşlar. Bu Special Edition. Farkı ne? Her şey aynı aslında. Sensei'in öyküsü var sadece farklı olarak. Bir de 17-18 TL ödüyorsunuz. Bence ödeyin, daha karlı. Mesela sınırsız canınız var. Ne bileyim, oyunları yendiğinizde elmas veriyor. Yani kan biçici falan hepsi hayal olmuyor artık. Yani herkesin hayalidir kan biçici almak. Bu yenmedi. Şu an ben buna dedim ki bir kere yen, böyle özgüvenin gelişsin. Hani normalde bu beni yenebilir misin? Adım Sensei son. Yani benim adım Sensei değil tabii ama dövüştüğüm karakter Sensei. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başta dedim ki bir yensin hadi yani dedim. Yen dedim. Şey, adının jilet olduğunu kanıtla. O da şimdi biraz çıkarttı. Evet ve tekrar aldım. Aga biz alırız, zor olmaz da. Bu olur. Bu da olur. Bu olamaz. Son dakika arkadaşlar. Son dakika aldım. Yemin ediyorum son dakika aldım. Vallahi öyle dedim. Bak mesela 27 elmas verdi. 1300 elmasım var. Kasap. Hiç kimse otoritemden şüphe duymaya cüret edemez. Aile bunu hiçbir zaman unutmaz. Canlı çıkamayacaksın. Sen çıkamayacaksın kasap. Ama seni şimdi yaralayacağım. Sonucu gölgeye bırakacağım. Gel bakalım bebeğim. Evet gel de şöyle ağzını bunu cumhurlayayım. Arkadaşlar bu oyun bilgisayarda da oynanıyor mu acaba? Yüzüne direkt geçirdim yani. Kasap çok konuştu, boş konuştu. Kasap diğerinden kolay. Hiç uğraşma. Vur direkt ölsün aga. Ha. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Hile yemin ediyorum ben. Ben kabul etmiyorum.
Otoritesiz herif. Pis herif. Bitti be, tam kafasının ortasından. Ya ben zaten yenilmeyeceğimi biliyordum da. Haha, tabanlarını yalayan prense bakın, yüzünü görmeliydin yaşlı adam. Gördün mü? Yine arkadaşın omurgasız bir yalancı. Bana cevap ver. Şagun onu neden ölü istiyor ve bahsettiğiniz şu sihirli küre nedir? Prens son nefesini verir vermez Şagun benim yaşamama izin vereceğini mi biliyorsun? Ben sadece bir aracım, harcanabilir, bu yüzden sana yardım etmeliyim. Bir kadın Şagun'u tahtın onun olduğuna ikna etti. Küreyi alacağına ve büyük bir savaş lordu olacağına söz verdi. Ve tüm bunlar onun kölesi olmak için. Limana git. Şagun küreyi getirecek. Geminin varmasını bekliyor. Bu prensin tahtını kurtarmak için son şans. Bıdı bıdı ettiler. Evet, gölgenin bölümü bir sonraki bölümde arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.